Son dönemde yaptığı esprili paylaşımlarla gündemden düşmeyen Esra Dermancıoğlu bu paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. 53 yaşındaki oyuncu aşı olmadan önce yaptığı paylaşımla dikkat çekti. Evde makyajsız bir fotoğrafını paylaşan Esra Dermancıoğlu, yaptığı paylaşımına ise şu notu düştü: "Aşı olmaya gidiyorum ama galiba önce kaşlarımı aldırmaya gitmem lazım." Esra Dermancıoğlu'dan yeni yıl tavsiyesi, sifonları çekin. Esra Dermancıoğlu paylaştığı video ile sosyal medyayı salladı. Esra Dermancıoğlu 53 oldu. Yeni yaşını kutlarken yerinde duramadı. Esra Dermancıoğlu'ndan zayıfla eleştirilerine fotoğraflı yanıt. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.